Düşündüğümden fazla. Beni kemiren his devasa. Adını koyamadım onun da. Adı batsın tez deryalarımda. Çektiğim her soluğumda, in, nefesim infaz koltuğunda, can bedenle yol ayrımında, hicranlı çekişir can kollarımda. A benim başım ağrır, hem de yaman ağrır. Fısıltılarım çığlıklara dönüşür, bana, bana bağırır. A benim başım ağrır, hem de yaman ağrır. Fısıltılarım çığlıklara dönüşür, hem de bana bağırır. Bu son demek çok istedim. Bir yerde bitsin artık. Anladım. Tam anladım dedim. Bir baktım anlamadıklarım. Aklım almadı. Vedası aklım kalmadı. İnan ki açtı boyumu sular, bende nefes kalmadı. Tamir ettim kendimi. Hem de o anlamda derhal ya, ya da tamir ettin sandım. Beni her Düşün taşın, biraz aşın, sonra yoldan elle kal. Böyle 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 böyle, sonra kal. Sabrımı taşır, bunu nasıl başarır? Gözlerimden uzaklara baka kalır.